Eğer hareketlilik görürsek taarruz başlayacak. Hocam vuruyoruz. Belli bunu kaldıracaklar. Vuruyoruz.
Uçak uçak sesleri, uçak yaklaşıyor falan, o bağırtıları duydum. Bir iki silah sesi de duydum.
Helikopter, uçaklar uçuyordu. Yanaklarından öptüm. Onları Allah'a emanet ederek gönderdim.
Ben rüyasını gördüm bunun. Dikkat et dedim. Oysa ki ben onun şehit olacağını görmüşüm.
Birkaç saniye önce kucaklaştığım kişilerin birkaç saniye sonra şehit olmalarını görmek insanın çok zoruna gidiyor.
Biz burada o gün izzetli ve şerefli duruşumuzu sergiledik. O gün akşam da televizyon ekranında özel harekata bomba düştü yazısını görünce oğlum ve diğer meslektaş kardeşimizle birlikte direkt Özel Harekat Başkanlığı'na geldik. Yolu kapatmışlardı. Biz tali yollardan, tarlalardan vesairelerden Özel Hareket Başkanlığı'na ulaştık. Başkanlığa geldiğimiz zaman Nizamiye'nin önü o kadar kalabalıktı ki bizleri gördükleri zaman dediler ki hocam bu akşamdan bizimle berabersin. Biz bu akşam beraber olmayacağız da ne zaman olacağız diye söyledik ve içeri girdik.
Hocam pöh mü pöh mü? Hocam tamamen pöh. A9 helikopter aç. Motor çalıştırırsa vuracağız.
Darbe günü Ankara'da evimdeydim. Evimde çocuklarımla birlikte yemek hazırlığı yaparken bir yandan televizyon çalışıyordu. Haberlerde bir takım hareketliliklerin olduğunu duyduk.
Duyunca hani tam ciddiye almadık ilk başlarda fakat bir şeylerin olduğunun farkına varmıştım. Emniyet Teşkilatı özel harekat personeli olarak zaten bizim bu tip durumlarda durmamız gereken yer, yapmamız gereken şey aslında belliydi. Haberleşme gruplarımızdan telefon aracılığıyla haberler gelmeye başladı. Şubede görev yapan komiser arkadaşımız Zeynep Sağır. Onun en son mesajı işte arkadaşlar bir karışıklık var. Burada sayımız çok fazla değil. Ankara'da bulunan bütün personelimiz bir an evvel Gölbaşı yerleşkemize gelsin diye mesaj vardı. Daha sonra o da şehit oldu. O mesajları görmeden önce hazırlığımızı zaten yapmıştık. Kendime yakın olan arkadaşımı da aramıştım. İşte gitmemiz gerekiyor, gideceğiz, hazırlanın, ben sizi alırım diye. Onlarla birlikte Gölbaşı yerleşkesine doğru hareket ettik. O ara bizim buraya ilk atılan bombayı biz haberini aldık. Havacılık daire personeli 7 arkadaşımızı şehit etmişlerdi.
15 Temmuz başladığında biz evdeydik. Oğlumun düğününün hazırlığı vardı. 15 gün vardı. Düğünü tabii yapamadık düğünü. Murat'ı yarıda kaldı da. Sabah içimden yerinden kalktı. Bazen babası gönderiyordu. Ben torunlar var ona bakıyorum, yoruluyordum. Çocuğum giderken dedim ki bugün bir peşinden bakayım. Tam kapıyı kapatmış şöyle aralıklı. O bana gözünün altından baktı. Ben ona gözünün altından baktım. Gönderdik. Bir gülümsedi. Şöyle bir bakışı vardı onun. O bakışını hiç unutmam. Allah'a emanet dedim. Gönderdim. Kapıyı kapattım. Keşke dedim konuşsaydım. Niye konuşmadım? Hani uyku sarhoşluğum artık o öyle baktı. Ben öyle mi? Ondan mı? Akşam oldu. Yemeğimizi yedik. Balkona çıktık. Balkona çıkmadan önce uçaklar öyle bir gidiyor ki üzerimizden. Ön tarafa bakıyorum yok. Arka tarafa bakıyorum yok. Biz Akıncılarla Etimesgut'un ortasındayız. Hep görürüm uçakları, ışıklarını görürüm. Demek ki diyorum yabancı ülkeye gidiyor uçaklar ki istikamet değişik, evin üstünden gidiyor. İyice eğiliyorum bakıyorum yine bir şey yok. Ama yer gök kalkışıyor. İçim içime de sığmıyor. Eşime dedim ki bu hayır alamet değil. Uçaklar da gidiyor, hiç göremiyorum. Ne varmış bir sor, arasana dedim. Komşunun biri dedi ki arkadaşı varmış burada. Özel harekatı dedi, havacılığı bombalamışlar. Orada biz tabii bittik.
O gün benim doğum günümdü. Gelinim bana bir sürpriz yapmıştı gündüzden. Gündüzü öyle güzel geçirmiştik. Akşamüstü de benim aracım olmadığı için oğlum beni eve bırakacaktı. Dedim çocuklarıma hadi ben buradan bir taksiye bineyim gideyim. Sizi göreve çağırıyorlar, siz gidin dedim. Helikopter, uçaklar uçuyordu. Tabii bizler ne olduğunu anlamadık. Oğlum dedi ki anne hemen 5 dakikada bırakırız. Sonra tabii benim oğlum geçerken arkadaşlarını toplayıp buraya görev yerine gelecek. Yani çok sarılarak öpemedim ama en son öyle bir yanaklarından öptüm. Onları Allah'a emanet ederek gönderdim. O arada oğlum dedi ki anne babama selam söyle. Babası evdeydi. Ben tabii eve geldim o arada. Ne oluyor falan, eşim televizyona bakıyor. Darbe oluyor. Darbelik bir şey yok o zaman. Yani her şey yolunda Türkiye'de.
Ölü ve yaralılar var. Bölgeye ambulanslar girecek.
Eve gittiğimde bana haber veren ilk tane oğlum söyledi de ben inanmadım. Daha sonra diğer çalıştığım ilden bir iki arkadaş aradı. Yine inanmadım. Ta ki buraya havacılığa atılan bombayı ben kendi evimden kara bulut olarak gördükten sonra inandım. Araba binip buraya geldim. Depoya gittik. Silah tesisat malzememizi ve üstümüzü giyindik. Nizamiye, yani bombanın atıldığı noktaya geldik. Orada rahmetli Önder Müdürümün emriyle minibüs aldım bir tane ulaştırmadan. Başkanımın yanına gittim. Ne yapacağız, nereye gideceğiz, görev yerimiz neresi diye sordum. Aracın başına geçtim, dedim ya bir gökten kurum düşüyor ve boğazım kuruyor. Kuruduğundan dolayı bir yudum su içeyim dedim. Nizamiye'ye girdim. Nizamiye'den çıktıktan sonra dışarıda kimsenin göremedim. Yani kimse yoktu. Bir cehennem gibiydi. Cehennemden daha beterdi.
Anlaşıldı. Nizamiye'yi de vurdunuz, alındı.
O gün gece buraya geldiğimiz zaman çoğu bizim gibi çağrılmadan bir anda buraya koşup da bu vatan için, devlet için ne yapabiliriz düşüncesiyle hareket edip gelenler. O duygu, o düşüncelerle biz safımız devletimizin, milletimizin, hükümetimizin yanında elhamdülillah zulme karşı bir direniş, bir dik duruş sergilemek için biz buradaydık.
2 dakika sonra taarruz olacak.
Allah razı olsun amirlerden, müdürlerden, buradaki o Alper kardeşlerimizden, özel harekatçılarımızdan herkesin görev yerleri belli olmuş, görevlerine çıkacaklar. Araçlar tam şu andaki şehitler meydanında araçlar hazırlanmış bir vaziyette görev yerlerine dağıtım yapılırken o anda sadece bir ses duyuldu. O ses de hainlerin üzerimize attığı bombanın sesiydi. Onlar safları belli olarak görev yerlerine giderken hepsi şehadete erdi.
İçimizde bir sıkıntı var. Bir o arada bir bombalama oldu. İlk bombalama, havacılığa olan bombalama. Bitti ama diyorum kendi kendime oğlumu da yeni gönderdim. Bir şey yoktur hani bilmiyoruz, düşünemiyoruz böyle bir şey yani. Aradım oğlumu. İçim rahat etmedi. Gene de dedim ki ben bir oğlumun sesini duyacağım. Oğlumu tekrar aradım. Anne ben iyiyim dedi, merak etme dedi. Ama dedi bizim havacılığa bir bomba attılar dedi. Uçaklar, helikopterler yukarı tepemizde. Oğlum dedim dikkat et ne olursun kendine falan. Böyle konuştuk ve bir daha oğlumla irtibata giremedim.
Ben arayamıyorum. Diyorum ki şimdi helikopterdeyse çocuğum. Başlarından hani azar işitmesin niye açtın diye. Babasına sen ara dedi. Aradılar, görüştüler. Şu an elektrikler kesik dedi. Ben sizi sonra ararım dedi. Ama ben konuşamadım.
Benim gördüğüm ilk amirim bana dedi, Atilla geldim geldim. Dedi ki hemen bir zırhlı ekibi kur. Hemen hazırlan. TÜRSAT'a bir saldırı varmış. Oraya yönlendireceğiz. Nizamiye tarafına yaklaştım. Araçtan indikten 5-6 adım sonra Nizamiye'deki amire haber verip görev yerime gideceğim esnada bir uçak uçak sesleri, uçak yaklaşıyor falan o bağırtıları duydum. Bir iki silah sesi de duydum. Daha sonrasını ben hatırlamıyorum. Orada yaralanmışım. Ağır bir şekilde yaralanmışım. Arkadaşlarım işte zırhlı araçtan sağ kalanlar, ayakta kalanlar, onlar beni kaldırmışlar. Doğru hastaneye göndermişler. Ben yaralandım. Onlar görevine devam ediyorlar. Arkadaşlarım sağ olsunlar. Benim yerime de hainlerden intikamını almayı başarmışlar. FETÖ'cülerin Özel Harekat Başkanlığı'nı hedef seçmelerinin sebebi biz devlet içerisinde göz bebeğimiz olan silahlı kuvvetlerimizden sonra Emniyet Teşkilatı içerisinde 40 yılı aşkın bir süredir her türlü organize örgütlerle silahlı mücadele konusunda çok tecrübeye sahip personelimiz olduğu bilindiği için ve asla ve asla özel harekat personeli olarak devletine, vatanına, milletine, bayrağına ihanet edip onlardan olmayacağımızı bildikleri için ilk vurdukları yerlerden bir tanesi Özel Harekat Başkanlığımızdı.
Karşı güç olarak görüyorlardı burasını. Eğer buradan bir çıkış olsa ve müdahale edilse bizim binada, arazide ve o gücümüzü biliyorlardı. Bizi engellemek için çektiler.
FETÖ'cülere karşı, direnişe karşı, onların kalkışmasına, darbesine karşı dik duruş gösterecekleri için, gösterdikleri için bu mekan seçildi.
Geldik şeye, bu 15 Temmuz günü işte sabah çıktık yola. Yollar kapalı deseler de hastaneye geldik Gölbaşı'nın. Gördüm burada bütün o şehitleri, gazilerin gelişlerini gördüm. Arabalarda yaralı geliyor. O pikapların içine koymuşlar. Telaşeler, oralar, mahşer yeri. Mahşeri yaşadık o günü. Herkes yatakhaneye bakar, ben aşağı morgu aradım. Morgu bir türlü bulamadım. Orada bulamadık. Epey bekledik. Kime sorduysak öyle bir liste yok. Arkadaşlarını arıyoruz. Geliyoruz. Kim aradıysak bize yok. Öyle birisi yok, kayıt yok, bir yerdedir. Telefon şarjı bitmiştir. Biliyorsun, hissediyorsun da üstüne konduramıyorum. Benim amacım oğlumu bulmak. Gittik öbür tarafa işte orada bulamayınca öbür tarafa adli tıpa gittik. Bana bir iğne mine bir şey yaptılar. Bunu niye takıyorsunuz dedim. Bir şey yok teyze dediler. Ondan sonrasında zaten hatırlamıyorum. Diyorum ki bizi arabayla gittik, kim getirdi? Hala bilmiyorum. Konu komşu ev dolmuş sabahında. Benim o kadar diyorum samimi komşularım vardı. Bunlar nerede, niye gelmiyorlar? Meğersem herkes evdeymiş. Hiçbir şey gözüm görmüyor. Ben sade düşünüyorum. Oğlum ben sana düğün yapacaktım. 15 günüm vardı. Bana niye bunu yaptın? Kim yaptı? Neyin nesi? Keşke bir çıksa da anne nasılsın dese şöyle. Dünyaları verir. Onun yerine ben girerim o mezara. Ferhat'ım bize acıyı, gururu bıraktı. Ferhat'ımın hiçbir şeyi yok şimdi. Hiçbir şey.
İkinci patlamada gene huzursuz oldum. Tekrar aradım oğlumu. Bu sefer aradığınız kişiye ulaşılamıyor denildi. Oğlum bir yerdedir umudu hep içimde vardı. O umutla yaşadım. Buraya Gölbaşı'na geldik sabaha karşı. Bizi almadılar. O zaman daha hala helikopterler yukarıda uçuşuyorlardı. Bütün devlet hastanelerine ve özel hastanelerini aradım. Oğlumu bulamadım. Onkoloji hastanesine götürmüşler. Biz bekliyoruz evde, haberi arıyor, her yerden aranıyor falan. Bir de gidip adli tıpa bakalım dediler. O zamana kadar sakindim ben. Hani sanki hep bir yerden, kapıdan bir yerden çıkıp gelecek. Hep içim öyle yani, bir şeyim yok.
Mutsuz da değilim ama içimde de böyle bir huzur da var yani. Eşim o arada adli tıpa gidiyorum deyince ben sinirlendim. İşte o zaman ben çığırımdan çıktım. Sen nasıl bir babasın da çocuğunu oraya yakıştırıyorsun gibisine. Tabii ben öyle deyince gitmediler hemen. Benim sakinleşmemi bekleyince. Ben biraz sakinleşince bir şekilde çocuğumu bulmam lazım. Hadi dedim. Bir gidin bir bakın orada mı değil mi? Öylelikle gidince işte oğluşum oradaymış. Oğlumu oraya getirmişler. Ben görmedim. Eşim bana söylemedi tabii. Sabahleyin olunca kardeşim dedi, abla dedi, ben dedi gördüm, sana selamım var. Şehit olmuş dedi bizim oğlumuz dedi. Oğlumu şehitliğe kendi ellerimle yolladım. En son ben gördüm canlı canlı. Allah'ıma emanet ettim. Rabbim de emanetini aldı. Çünkü Rabbim onu bize bir emanet vermişti. Emanetini de aldı.
İnsanları, hayvanları, çocukları, doğayı, her şeyi çok severdi. Haksızlığa hiç tahammül edemezdi. Çok severdi hayat ama hayattan kopardılar. 29 yıl sevindirdi Rabbim bizi. Ondan sonrasında kendi içini büyüttürmüş. Tatlı evim neşesiz oldu, yemeklerin tadı kalmadı.
Benim oğlum zaten ta doğduğunda özeldi. Dişli doğmuştu benim çocuğum. Güçlüydü yani şeyler belli, ta o zamandan sanki biliniyormuş gibi hani böyle bir özel harekatçı olacağı. Çok şükür hiç beni üzmedi. Hep merhametliydi. Çok çalışkan ve zeki bir çocuktu. Bir gün bana dedi ki anne sana bir şey söyleyeceğim dedi. Neden insanlar bizim üzerimize bu kadar düşüyor? Herkesin çocuğu var dedi. Herkesin evladı var. Ben de o ara dedim ki oğlum dedim daha ne istiyorsun? Ne güzel insanlar tarafından seviliyorsun, sayılıyorsun. Yo dedi şikayetim yok. Oğlum şehit olduktan sonra benim zihnimde oturdu bazı şeyler. Oğlum beni hazırlıyormuş, ben bilmemişim.
O gece benim unutamadığım en önemli an personelimizin cansiparhane bir şekilde göreve hazırlanıp bu kalkışmanın karşısında durma çabasıydı. O cansiparhane mücadeleleri gerek ilk bombanın atılışıyla yapmış olduğu işte yaralılara müdahale, Güneydoğu Hendek Barikat operasyonlarından yeni gelmiş, hatta ufak tefek yaralı olmalarına rağmen burada mevcut personelimizin koşarak buraya vatan mücadelesine, o hainlerle olan mücadeleye gelmiş olmaları beni çok etkiler, çok da duygulandırır.
Mustafa Serin o akşam Nizamiye'de içeri girdiğimde benden su istemişti. Bulduğum su ne ona yeterdi ne bana yeterdi. Sen bulurum ben dedi, çıktı. Çıkış o çıkış. Keşke çıkmasaydı. Birkaç saniye önce kucaklaştığım kişilerin şehit olmalarını görmek adam insanın çok zoruna gidiyor yani.
Bir insan hayatta malını kaybeder, sağlığını kaybeder ama izzetini ve şerefini kaybederse her şeyini kaybeder. Biz burada o gün izzetli ve şerefli duruşumuzu sergiledik. Hiç kimsede bir geis yoktu, korku yoktu. Allah'ıma çok şükür o kadar şehitlerimiz oldu ama şehit olamayan kardeşlerimiz de o şehitlerimizle birlikte o güzelliğe ermek için ellerinden geleni yaptılar.
Bölgeye yaklaşmayın. Atışı takiben serbest olacaksınız.
Ben rüyasını gördüm bunun. Anlattım. Şurada bir tepecik var. Oğlum oradan size dedim silahları donattılar. İki kişi arkadaşından Ferhat'a. O kurtuldu, sen kurtulamadın, dikkat et dedim. Kurs var dedi. Onun için geliyorlar, sen onu görmüşsün. Oysa ki ben onun şehit olacağını görmüşüm. Oğlum evde hiç kalmadı. Bir oraya giderdi, bir oraya helikopterle. Sonra buraya gelince de ikinci üniversiteyi bitirecek. Otomotiv öğretmenliğini okumuştu da. Sonradan makine mühendisliğini okuyacaktı. Çorum Hitit Üniversitesi'ne gidiyordu sürekli. Öyle bir güzel çocuktu ki. Hak yemeyen, haksızlığa tahammül edemeyen.
İşten geldi, evliydi tabii o zaman, evlenmişti oğlum. Ben böyle kapıdan boylu poslu, yakışıklı da Allah'ım. Geldi, sarılıyorum oğlum, yavrum hoş geldin. Boynunu, kulağını öpüyorum böyle. Sanki hasret kalacakmışım demek ki.
Bir gün dedim ya oğlum gel bir de dön şöyle dedim, gözlerinin içine bir bakayım yavrum dedim sana. Gözlerini çevirdim. İnanın o gözündeki ışık yaktı beni böyle. İçimi yaktı. Oğlum dedim gözlerinde bir ışık var, bu nedir dedim ya. İçim yandı dedim. Neyse ben senin gene kulaklarını boyunlarını öpeyim dedim böyle. Dönderdim. Hatta gelinimle kızım da espri yaptı. Bildik bir oğlun var gibisine. Oğlum dedim ne diyor bunlar falan. Kıskanıyorlar anne boş ver falan. Oğlum gerçekten çok özeldi. Kendisi rüyasında görmüş zaten. Oğlum bize anlatmadı üzüleceğiz diye. Başka bir arkadaşını anlattı. Başka şehit olan arkadaşını. Rüyasında onu demiş ki işte oralar nasıl? Buralar çok güzel de benim iki tane çocuğum var. Onlar çok üzülüyor demiş o şehidimiz rüyasında. Bize sadece o kısmı anlattı. Ama başka arkadaşına rüyasını anlatmış. Demiş ben şehit oluyorum rüyamda. Yeşim'le demiş Ayşenur da birbirlerine kenetlenmişler. Güçlüydüler. Annemle babam da öyle demiş. Gururlu ve güçlü duruyorlardı, onurluydular demiş arkadaşına. Tabii biz bunu bilmiyoruz. Hani rüyayı bize anlatmadı. Şehit olduktan sonra arkadaşı bize bunu anlattı.
Bugün geriye dönüp baktığım zaman 15 Temmuz benim için, Türkiye Cumhuriyeti Devleti için bir onur mücadelesiydi. Kimin yanında durmamız gerektiğini, nerede durmamız gerektiğini bize gösterdi ki elhamdülillah hani karıncanın misali, safımız belli, yerimiz belli. Bu vatan için nice kanlar verildi, nice canlar verildi. Bir daha böyle bir şey yaşanmaz Allah'ın izniyle, yaşanmaz. Ama yaşanmasına da bu millet fırsat vermez.
15 Temmuz benim için kara bir leke yani. Benim canlarım, kardeşlerim, bu arkadaşlarım, abilerim, müdürlerim, başkanlarım, belki kardeşimden, agamdan, abimden, onlarla bölüştüğüm şeyler kimseyle bölüşmemişimdir.
Tamamen dışarıdan güdümlü bir örgütün bu şekilde kendi insanımızı, kendi silahımızı kullanarak vatanına, milletine, kendi insanlarına, hatta masum sivil insanlarına zarar verecek şekilde yapmış olması benim için 15 Temmuz'un en büyük önemli kılan sebeplerden biridir.
15 Temmuz Türkiye'nin yeniden ayağa kalkması derim ben. Vatanı yok etmek için, başka bir güçlerin gelmesi için yaptılar ama ellerine bir şey geçmedi. Yıl dönümü gelince aynı duyguları yaşıyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Vatan sağ olsun.
Gerçekten öyle bir evladın annesi olmakla onur duyuyorum. Babası da aynı şekilde. Bizler onurluyuz ve gururluyuz. 15 Temmuz'u unutturmayacağız. Şehitlerimizi unutturmayacağız. Allah'ın izniyle. Çünkü onlar bu vatan için şehit oldu. Bu bayrak için, bu ezan için şehit oldu. Onlar gitti ama biz güçlü ve onurlu olarak arkalarındayız.